Ne demek öldürememiş? Onca parayı boşuna mı saydım eline?
Bu işler parayla olmuyor Neriman Hanım. Öldürememiş işte, kızın yaşayacağı varmış. Hastanedeymiş Zeliha.
Torunum nerede peki? Zeliha'nın yanında mı? Söylesene.
Ne bileyim ben.
Zeliha'ya da gitmedi belki. Aldı torunumu kaçtı. Allah'ım ne yaparlar ne ederler. Bunlar böyle sokaklarda. Ya.
Neriman Hanım! Neriman Hanım! Anne! Neriman Hanım!
Ben bir çay içip geliyorum.
Lütfen. Lütfen kızım bir gece daha kalsın burada. Revirin şartları yetersiz olduğu için getirdiler onu buraya. Yarın sabah onu çıkarmak, kızımın hayatını riske atmak demek.
Beni ilgilendirmez beyefendi. Benim sorunum değil. Doktorla görüş.
Doktor da seninle aynı şeyleri söylüyor zaten. O da gidin inzibatla görüşün diyor. Ondan izin isteyin diyor. Çocuğun var mı senin?
Var.
Anla o zaman halden. Bak, boyum kadar da olsa içeride yatan benim kızım. Yine alıp götüreceksin, koyacaksın onu cezaevine zaten. En azından sağlıklı gittiğini bileyim. Bir konuş doktorla ha. Bak haline. Kalkıp gidecek hali yok ya.
Sen burada bekle.
Tamam.
Çok sağ ol. Zeliha.
Tahsin. Ha. Gerçekten sen misin? Rüya mı bu?
Benim. Rüya falan değil, yanındayım. Her şey düzelecek. Geçecek hepsi.
Murat. Murat'ı gördüm. Cezaevinde. O kız. Kader. Ah. Murat'ı getirmişti bana. Gördüm.
Zeliha. Zeliha. Duyuyor musun beni? Kurtaracağım ben seni oradan.
Doktor gerek yok kalmasına. Yarın çıkar dedi.
Kızımın hayatı söz konusu. Bir daha bir konuşsan doktorla. Ha? Bırak dinlensin.
Biri mi var içeride yoksa? Birini mi soktun içeri?
Ben açtım pencereyi. O da çok havasızdı. Biraz oksijen alsın istedim.
Çıkın odadan. Benden izin almadan da bir daha girmeyin.
Tamam. Oldu mu istediğin ha? Zeliha'yı 3 saniye göreceğim diye hepimizi nasıl bir maceraya soktun?
Zeliha'yı kaçıracağım. Cezaevine gitmeden halletmemiz lazım o işi.
Saçmalama. Zeliha'nın yeterince başını belaya soktun zaten. Ya yakalanırsan?
Yakalanmayacağız.
Doğru düzgün düşünemiyorsun bile. Zeliha'ya artık zarar vermeye başladın. Bundan sonra hukuken ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağım ben. Kızımı sonuna kadar koruyacağım. Sen de Ayhan'ı bırak, Zeliha'ya daha fazla tehlikeye atma.
Eğer kaçırmaya kalkarsan, Zeliha'yı riske atmaktansa seni ihbar ederim. Ayağını denk al. Beni bunu yapmaya zorlama.
Buraya kadarmış demek. Rıza haklı. Anan yaşıyor olsa bile hapishanede büyümektense burada olman daha doğru belki de. Artık bu acıya daha fazla ortak olamam. Canım çok yanıyor zaten. Hele senin annene kavuşmadan yaşadığını görmek. Bunu yapamam. Affet beni Murad'ım. Affet beni.
Neriman nereye? Ayağa kalkacak halin yok. Nereye?
Ayhan'a gideceğim ben. En azından torunumun nerede olduğunu öğreneyim. Zeliha'daysa bile bileyim ki güvende. Ah pes ettim ben artık Muazzez. Canım. Ah Murat.
Kader? Kader!
Oğlum. Canım.
Kader! Kader!
Gitmiş. Bebeği bırakıp gitmiş Kader.
Ölse umurumda değil. Torunuma kavuştum ya, o yeter bana.
Benimle insan gibi konuşana kadar gitmeyeceğim buradan.
Ne istiyorsun? Söyledim ben söyleyeceğimi sana. Rahat bırak beni artık.
Bak Suat, sana kim ne dedi bilmiyorum ama ne duyduysan yalan kardeşim. Sırası gelince ben sana anlatacağım gerçeği. Ama şu an yardımına ihtiyacım var. Zeliha'yı hapishanede bıçaklamışlar. Şu an hastanede.
Sen beni anlamadın galiba. Benim seninle işim olmaz bundan sonra. Git. O var ya yeni arkadaşların, onlardan yardım iste. O Kader'i hastanede bulduğumuz gün seni alan arkadaşlarından yardım iste. Git.
Suat, bunu bana değil Zeliha'ya borçlusun. Sen o gece Zeliha'nın suratına kapatmasaydın o kapıyı belki de yakalanmayacaktı. Şu an cezaevinde değildi.
Ya sen ne korkak bir adam çıktın be. Şimdi suçu bana mı atıyorsun sen? Bak Zeliha ablanın başına ne geldiyse senin yüzünden geldi, tamam mı? Bunu sok kafana. Sen hiçbir şey olmamış gibi gidiyorsun Murat abinin katilleriyle takılıyorsun. Bir de gelmişsin. Allah'ım gelmişsin bana çamur atıyorsun ya. Belki de sen öldürdün Murat abiyi, nereden bileyim? Ha? Zeliha ablaya aşık olduğun için vurdun herifi. Sonra da başkasına attın suçu ha? Olamaz mı?
Ne diyorsun lan sen? Senin de gözünü kör etmişler Suat. Aferin sana. Böyle devam et. Murat abinin yolunda ilerle. Umarım sonu onun gibi olmaz.
Öyle yumruk atıp gitmek kolay tabii. Gel sıkıyorsa.
Ya sabır.
Sen mi yaptırdın lan?
Neyi ben mi yaptırdım?
Zeliha'yı bıçakladılar. Senin adamların mı? Senin işin mi? Sen mi yaptırdın?
Zeliha iyi mi?
Ulan bir de soruyor. Sen onun adını ağzına alma lan!
İyi mi Zeliha?
Sen Zeliha'yı takıntı haline getirmişsin. Ama Zeliha'nın hayatıyla oynuyorsun. Ulan böyle sevgi mi olur? Böyle aşk mı olur?
İyi mi Zeliha? Söylesene iyi mi?
Bunu görüyor musun sen? Görüyor musun bunu? Senin bu. Benim suratımın ortasına doğrulttuğun silah bu. İyi bak. Beni silah taşır hale sen getirdin. İyi bak.
Söylesene iyi mi Zeliha? Söylesene.
Zeliha yaptığının hesabını vereceksin. Orada öyle yatıyor Zeliha.
Sık hadi sık. Sık hadi. Ulan senin dünyadan haberin yok. Ona zarar veren birisi olsa senden önce beni bulur karşısında. Bıçaklatmakmış. Ulan ben onun için kendi yeğenimi temizledim. Kalbine sıktım Murat'ın. Sen ne konuşuyorsun?
Ne?
Bıçaklatmakmış.
Ne diyorsun lan sen?
Eşeğin ayağını diyorum. Sık hadi sık. Sık hadi delikanlıysan sık. Sık!
Abi.
Görmedi değil mi seni? Umarım görmemiştir. Ayhan gibi düşman istemezsin.
Yok abim yok, görmedi. Abim görmedi de ben duydum abi adamın söylediğini. O mu vurmuş Murat abiyi? Adam bayağı kendi öz yeğenini öldürmüş yani ha?
Ben eve gidip bayılacağım vallahi. Ne oldu kız?
Şu senin köylü kız değil mi?
Kader, Kader. Ne yapıyorsun burada?
Ben sana diye geldim ama içeri almadılar.
Neden geldin bana? Beni görüp ne yapacaksın? Ya ne işin olur artık senin burada? Mustafa seni bulmamış mıydı?
Buldu.
Niye Mustafa ile kaçmadın?
Gidecek bir yerim yok artık. Burası son çarem. Senin dediğini yapmaya geldim. Sen beni yanına al. Ne istersen yapacağım. Yeter ki beni yanına al. Sen bir he de ben sana her şeyi tek tek anlatacağım.
Sen de beni hep böyle hastaneli olaylara çağırıyorsun abi ha.
Zevzeklik etme Suat.
Abi babası neden yardım etmiyor?
Korkuyor çünkü. Ama korkmak gibi şansımız yok. Bir türlü anlatamadım.
Yavaş, yavaş.
Çıkıyorlar. Aman yüzüne gözüne bulaştırma.
Tamam abi merak etme.
Merak etme kızım. En kısa zamanda gelip ziyaret edeceğim seni.
Tamam. Görüşte görürsün baban işte. Uzatma. Yürü.
Kusura bakmayın hanımefendi. Ben izninizle bir şey soracağım abilere. Abicim bu acil çıkış kapısı ne taraftaydı acaba?
Koca hastanede beni mi buldun soracak. Şu tarafta.
Kusura bakmayın hanımefendi.
Dikkat etsene kardeşim.
Kusura bakmayın abicim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yürü.
Yavaş.
Abi verdim kağıdı Zeliha ablaya. Osman görmeden gidelim hadi. Gel.
Düşünme artık. Doğrusunu yapmışsın gelmekle. Elinde bebekle sokaklarda ne yapacaktın? Hem o bahsettiğin Neriman denilen kadının zulmündense burası daha iyidir. En azından elin para görür. Kendi düzenin olur senin de.
Öyle zor koptum ki Murat'tan. Yüreğim yandı tutuştu sanki.
Sen Mustafa'yı anlat bakayım bana.
Anlatacak ne var ki?
Ben hala inanamıyorum Mustafa'nın babasını vurduğuna. Oğlan sana ne yanıkmış be Kader.
Hele ben ona... Sen benim kaderimsin derdi hep bana. Ayrı düştük işte yine. Kaderimizde ayrılmak varmış demek ki. Kavuştukça kopmak varmış.
Deme kız. Beni de ağlatacaksın şimdi.
Havalandırma saati. Hadi dışarı.
Sen gelmiyor musun Mustafa?
Yok abi. Canım istemiyor.
Gel bir gökyüzünü gör. Hadi kaçırma şansını.
Bana her yer mapus abi bundan böyle. Gökyüzünü görmüşüm görmemişim ne yazar?
Sen çok mu seviyorsun bu Kader denen kızı?
Canımdan çok seviyorum abi. Babam vurmuşum ben onun için. Sen bir de bana soruyor musun? Kader benim kaderim. Her şeyim.
Öyleyse niye git dedin kıza Mustafa?
Ya ne diyeydim abi? Babamın yaptıklarından sonra bekle benim diyeydim.
Aynen öyle söyleseydin abicim. Sen git dedin kıza. Bir kez daha büktün boynunu. Şimdi kim bilir nasıl içi içini yiyordur. Daha da kendini suçluyordur kızcağız.
Ümit abi.
Söyle Mustafa.
Benim için bir mektup yazar mısın abi?
Kime yazacağız mektubu?
Kadere. Sen doğru söylüyorsun abi. Sevdiğimin başını bir de ben yere eğdim. Yanlış yaptım.
Hadi getir bir kağıt kalem. Hadi.
Nasıl? Çıkmayacağım mı havalandırmaya?
Boş ver havalandırmayı. Hadi sen getir.
Sen hatanla yüzleştin. Şimdi her ne diyeceksen bir an önce de Kader'e. Dök içini.
Allah senden razı olsun abi. E de nasıl göndereceğiz bunu Kader'e?
Elbet birinin bir ziyaretçisi geleni olur. Veririz eline götürürler. Hadi bakalım. Ne söyleyeceksin Kader'e?
Her şeyi bir bir anlatacağım abi. Affet beni güzel gözlüm diyeceğim. Bekle beni. Vazgeçme diyeceğim.